Avrupa Birliği iki bin yirmi dört yılı itibariyle yabancı sürücüleri ve tatilcileri doğrudan etkileyecek yeni trafik ceza düzenlemelerini hayata geçiriyor. Bu yeni düzenlemelerle Avrupa Birliği üye ülkeleri arasında trafik cezaları konusunda daha sıkı bir işbirliği yapılması planlanıyor. Avrupa Birliği ülkeleri vatandaşları kıtada serbest dolaşım hakkına sahip. Kendi araçlarıyla kıta içerisinde tatile gidenler ve tatilini geçirmek için karayolundan Türkiye'ye giden gurbetçiler her ülkenin trafik kurallarına daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Yeni Avrupa Birliği kurallarına göre özellikle yetmiş euro ve üzerindeki trafik cezaları ihlalin yapıldığı ülke dışındaki yetkili makamlarca tahsil edilebilmesi mümkün olacak. Başka bir deyişle yurt dışında trafik cezası alan sürücüler kendi ülkelerindeki yetkili makamlarca takip edilip tahsil edilebilecek. Sadece özel şirketlerin yabancılardan para cezası tahsil etmesi yasaklanacak. Yeni düzenlemelerin özellikle aşırı hız, alkol altında araç kullanma, tehlikeli park ve sollama, vurkaç gibi trafik suçlarına ilişkin ceza miktarlarını artırması bekleniyor. Artık her ülke ehliyeti iptal edebilecek. Avrupa Birliği ülkelerindeki mevcut kurallara göre sürücü ehliyetinin verildiği üye devlet dışında başka bir üye devlette işlenmiş trafik ihlalinde ehliyet iptali yapılamıyor. Örneğin Hollanda'da ciddi bir trafik ihlalinde bulunan bir Avusturyalı'nın ehliyeti iptal edilemiyor. Ancak Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilen ve Avrupa Birliği ülkeleri arasında müzakerelerin devam ettiği bir kural kabul edilmesi halinde ciddi trafik ihlalinde hangi ülke vatandaşına olduğuna bakılmaksızın kişinin ehliyeti de iptal edilebilecek artık. Bir sürücünün ehliyeti bir Avrupa Birliği üyesi ülkede iptal edilmesi durumunda da bu iptal tüm Avrupa Birliği ülkelerinde de geçerli olacak. Ehliyet iptaline neden olan trafik ihlalleri arasında hız aşımı, alkollü veya uyuşturucu etkisinde araç kullanımı ve bir başka kişinin ölümüne veya yaralanmasına neden olan her türlü trafik suçu geçerli bir ehliyeti olmadan araç kullanmak. Avrupa Birliği e, ülkeleri arasında iptal edilen ehliyetlerle ilgili bilgi paylaşımı da e, bu maddeler için yapılabilecek. Peki bu yasa ne zaman yürürlüğe girecek? Henüz Avrupa Birliği genelinde uygulanacak bu yeni düzenlemenin ne zaman yürürlüğe gireceği belli değil. Ajanslardan verilen bilgilere göre yeni kuralların tüm Avrupa Birliği ülkeleri tarafından da onay alması gerekiyor. Daha sonra yeni düzenlemeler ulusal yasalara aktarılacak. Yeni yönetmeliğin kabulünden sonra geçiş döneminin otuz ayı bulabileceği belirtiliyor. Bu cezalarla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.